Aşı yaptıranların sayısı 1 milyonu geçti. Gelen doz zaten 3 milyondu. Şimdi bundan sonrasında ne olacak peki? İkinci dozlar hemen gelir mi? 28 gün sonra çünkü mevcut kişilere, aşı yapılmış kişilere ikinci dozun yapılması gerekiyor. Şimdi hepsi 3 milyon kişiye yapılacaksa o zaman ikinci dozlar ne zaman gelecek? Yetişecek mi, yetişmeyecek mi? Bu konuda da bir belirsizlik var. Bir de 83 milyonuz 1 milyonu geçti diye de bir yandan da buna sevinir duruma geldik. Ez cümle şu aşı işinde, bu sürecin yönetiminde bir sıkıntı olduğunu uzmanlar da söylüyor. Gözlemlediğimizde biz de sorularımızı, soru işaretlerimizi dile getiriyoruz. Bunun yanı sıra başka neler var? Tabii ki meclisteki, daha doğrusu siyaset alanındaki gerginlikleri konuşuyoruz. Bütün bunları kimler nasıl yorumluyor diye de bakıyoruz sevgili izleyiciler. Özellikle tabii dünden bu yana konuşulan mesele, son dönemlerde gazeteciler, televizyoncular falan böyle hedef gösterir oldu da bir yandan da Selçuk Özdağ, yani bir siyasiye de yapılmış olan bir saldırı var. Daha önce gazetecilere yapıldığını gördük, bunları kınadık, bu kişiler neden bir şey yapılmıyor diye de sorduk ama bir yandan da bir siyasetçiye, Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'a yapılan saldırı, bu saldırıyı soruşturan savcı. Ama o savcıya yönelik tehditler ve Adalet Bakanlığı'ndan gelmeyen ses. Ne olacak? Soru işareti. Bir yandan da gözler Amerika Birleşik Devletleri'ne çevrildi. Bugün artık Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni dönemin başlangıcı diyebiliriz. Çünkü yemin töreni yapılacak, devir teslim yapılacak. Trump katılmıyor. Hatta 20 Ocak sabahı itibariyle artık onun o bölgeyi terk edip, Beyaz Saray'ı terk edip artık Florida'ya yerleşmesi bekleniyor. Mike Pence ve eşi katılacak bu törene ve onlar o devir teslim yapacaklar. Mevcut hali hazırdaki başkan yardımcısı olan ama bir yandan da çok yoğun güvenlik önlemleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nde olanlar, yeni dönem etkileri. Hepsine bakacağız efendim. Hoş geldiniz. Haber Aktif başlıyor. KRT'desiniz.